Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Survivor iki bin beş hakkındaki düşüncelerim videoma hoş geldiniz. Evet, bu haftayı komple mavi takım kapattığından artık bundan sonra dokunulmazlıkları ayırmayacağım. Ta ki bir takım o dokunulmazlıklarının birini alana kadar. Çünkü ayırmama gerek yok. Çünkü komple <laughs> mavi takım kazanmış durumda ve dört eleme adayı kırmızı takımdan çıkmış durumda. Evet, değerlendirmemize başlayalım. Yani, e, çok ucundan dönen olaylar oldu. Çok mesela dünkü dokunulmazlık oyunu bayrağa kadar geldi ama maalesef mavi takım kazanmış oldu. Kırmızılar için üzülüyorum. Ee, daha önce kırmızı takım önde olduğu halde mavilere bayağı bir, e, oyun verdiler. Yani nereden baksanız atıyorum ona yedi iken mesela birden on ikiye on bitti yani. Hani, e, artık kırmızılar ne yapabilir? Ya kendilerini güçlendirecekler ya Acun abi artık, e, takımların denk olmadığını anlayacak. Dün akşam denk diyor. Hayır, hayır denk değil. E, ne zaman ki Kübra elendi ve o zaman, e, Acun abi dedi ki biz dedi sizi ayırıyoruz dedi. Batuhan'ı, Yusuf'u ve Ma- Ayşe'yi mavi tarafa attı. Mavi taraf bir güçlendi ve kırmızı taraf böyle kaldı. Yani eğer yedek birileri gelecekse komple kırmızı takıma girsin. Yani, e, ben iki takımın çarpıştığını görmek istiyorum. Mesela dünkü gibi. Yani devamlı kırmızının kaybettiği veya devamlı mavinin kaybettiği bir hafta görmek istemiyorum. Yani bu beni sıkıyor, sinirlendiriyor. Çünkü ben burada bir rekabet görmüyorum. Hani sanki hmm, geçen kadın dokunulmazlığını hatırlayın mesela. Kadın dokunulmazlığında ilk, e, dokunulmazlığı kaybetti kırmızı takım, değil mi? Sonra mavi takım ikinci dokunulmazlığı kaybedin ve Pınar'ı yazınca üçüncü dokunulmazlık gitti komple. Yani on ikiye dört mü on ikiye beş mi ne bitti kırmızıların lehine. Öyle düşün. Yani bir taraf bıraktığı zaman bir seyri kalmıyor bu yarışmanın. Ee, bana soracak olursanız, e, kırmızı takım birazcık daha güçlendirilmesi gerekiyor. Yani şu anda eğer mavi takım değiştirilmeyecekse, maviden kırmızıya bir atılmayacaksa ki bence bilmiyorum ya Batuhan ya Yusuf atılsın kırmızı tarafa geriye. E, yedek gelecekse de o ayrılsın. Yani, e, şimdi bu akşam bir tane erkek gidecek. Erkekler eşitlenecek ya, sanırım. Melih abi de sakatlandı, diskalifiye oldu, geçmiş olsun. Ee, yani böylelikle dörde dört eşitlik olacak. Eğer bir yedek gelecekse kırmızı takıma gelmesini yeğlerim ben. Ee, çünkü geçen sene de biliyorsunuz devamlı bir mavi takım kazanıyordu. Devamlı mavi takım kazanıyordu. Ee, kırmızı takım devamlı eksiliyordu. Sonra başkalarını getirdiler. Bir süre böyle bir kapışma oldu. Bir süre ondan sonra hani mesela atıyorum on ikiye üç, on ikiye beş ya da on ikiye yedi bitiyorsa kırmızı takım aleyhine, o işte Sema abla, işte Atakan, Hilmi Cem gelince artık bu yediler dokuzlara onlara fırladı. Ee, ve hani onun altta çok düşmedi. Ee, o yüzden Benim şahsi düşüncem, burada Acun abiye de sesleniyorum. Takımlar denk değil. Kesinlikle denk değil. Mavi takım daha güçlü şu an. Kırmızı takım elinden geleni yapsa da bir türlü beceremiyor. Ee, bunun hakkından siz gelirsiniz diyorum ve artık yedek mi getirirsiniz kırmızı takıma ya da mavi takımdan kırmızı takıma birilerini mi geçirirsiniz ben bilmiyorum. Ama bu şekilde hiçbir seyir zevki olmuyor. Ee, bunu başından söyleyeyim. Bir de şöyle bir, şöyle bir durum var. Mavi takımda birkaç kişi dışında işte Volkan, Pınar, Ayşe, Batuhan ve Yusuf dışındaki yeni gelen arkadaşlar bir oyunu kazandığı zaman hemen havalanmaya başlıyorlar. Ee, ben bu havalanmanın sonunun kötü olacağını düşünüyorum. Daha önce de böyle şeyler gördüm ve eninde sonunda çöküş oldu. Ee, yani çöküş derken yani şöyle mesela elinin yatkın olduğu bir oyun olur. Ama ondan sonraki oyunda hiçbir e, sayı alamaz mesela. Hani takımın kötüsü olur veya işte ne bileyim dört kere çıkıyorsa dördün birini ya da ne bileyim üç kere çıkıyorsa üçün birini veya ne bileyim iki kere çıkıyorsa iki, ikide sıfır mesela. Böyle şeyler olabilir. Yani e, öyle iki kum torbasıyla küp devirdiniz veya ne bileyim elinize aldığınız bir çubukla bir labut devirdiniz diye e, şahlanmayın. Sonuçta karşınızdaki insanlar All Star takımı. Daha önce gelip yarışmış, şampiyon olmuş insanlar veya finalist olmuş insanlar. Onlarda da şöyle bir durum var arkadaşlar. Onlar da gününde olmayabilirler. Yani sonuçta onlar da yaşlarını almış insanlar. E, artık otuz kırklı yaşlarına gelmişler. E, yorulacaklar, edecekler. Sakatlıkları var. Sizin sakatlıklarınız yok mu mesela? Onları düşünün bir. E, burada başka ne söylemem gerekiyor? Ha. Almeda'nın tartışmaları. <laughs> Ben Almeda'yı geldiğinde seviyordum. Yalanım yok. Ama sonra Almeda artık değişik şeyler yapmaya başladı. Ne kadar oyunlarda başarılı olursa olsun e, maalesef ki sosyal ilişkilerinde aday içinde veya karşı tarafla alakalı bir sıkıntı yaşıyor. Bir sıkıntı çıkarıyor. Her daim ceza alıyor. Mesela İsmail abiyle yaşadığı o olay. Bir kere orada şöyle bir durum var. Şimdi tamam, Adem'in beli sakatlanmış gibi bir sorun var. Orada Almeda hadi hadi yap, biz rahat bir e, konsey geçirelim. Ha ha ha. Orada Tuğba diyor ki secdeye varmış. Dilşah diyor ki dizlerinde bir şey olmuş. Yani arkadaşlar dalga geçilecek bir söz, durum yok burada. Aynı şey sizin de başınıza gelebilir. Ve kırmızı takım böyle bir şey yapmaz. Yani lütfen birazcık ee, nasıl anlatayım? Duygu önemli bir şey. Empati güzel bir şey. Bir yapın derim. Yani Almeda orada öyle dedikten sonra açıkçası İsmail'in adam burada can çekişiyor siz orada gülüyorsunuz demesi bence hiç haksız bir şey değil. Gerçekten de haklı bir sebep. Ayrıyetten hani Batuhan diyor ki burayı dinleme. Şimdi işinize gelince mavi takım şşş yapıp böyle yapmasını biliyorsunuz ama işinize gelince sesiniz çok çıkıyor. Burada Batuhan'ı suçlamıyorum. Batuhan'ı ben çok severim. Destekliyorum da. Ama Almeda'nın İsmail'e ne oluyor boş boş konuşuyor. Turuncu kafa bilmem ne dersen İsmail de kalkar ayağa.
Yani e, eğer bir de diyor ki sana ne oluyor? Şimdi İsmail orada bir, bir şey söylüyorsa, bir e, olay söylüyorsa ve sen de gelip şu İsmail'e ne oluyor? Boş kafa tarzı bir şey söylersen İsmail de cevap verirse sana ne oluyor diyemezsin Ahmet'e. Sonuçta sen isim vermişsin. Bir şahsiyet e, şahsiyete seslenmişsin. Yani hani buna ne oluyor diyebilmen için senin o kişinin ismini zikretmemiş olman gerekiyor. O yüzden burada hatalısın yani, kusura bakma. Yani e, biraz daha diline sahip çıkman gerektiğini düşünüyorum ki dün akşam dün akşam haklı bile olsan, hani Dilşah geliyor ya üstüne, taraf tut, tarafını belli et, işte bir oradasın bir buradasın. Tamam. Sen bir yerde olmak zorunda değilsin. Batuhan da bir yerde değil sonuçta. Bir yer, bir yerde olmak zorunda değilsin. Laf taşımıyorsan, işte o bunu dedi, bu bunu dedi kimseye söylemiyorsan tamam. Hiçbir yere ait olmak mecburiyetinde değilsin. Burada bir sorun yok. Ben burada sana hak veriyorum. Yani burada Dilşah biraz fazla çıkış yaptı. Kabul. Ama sen gelip de acıma yetime diye başlayan o cümleyi kurarsan senin haklılığın güme gider. Benden sana söylemesi. Tamam, belki aynı şeyleri yaşamış olabilirsiniz, kabul ediyorum ama bir insanın üzerine giderek bu cümleyi söylersen o zaman kötü sen olursun. Bak benden söylemesi. Ne kadar oyunlarda iyi de olsan, ne kadar destek de alsan arkadaşlarından, bu cümle seni dün haksızlığa attı. Yani haklıydın. Evet. Hak veriyorum. Yani hiçbir gruba dahil olmak mecburiyetinde değilsin. Ama gidip de bir insana böyle bir cümle kuramazsın. Kimse kusura bakmasın. Bu cümle çok ayıp bir cümle. Çok ağır bir cümle. Yani ee, bana soracak olursanız Acun abinin verdiği ceza az. Yani iki ödül az yani. En az dört olması gerekiyordu. Ee, hani diskalifiye etmiyorsunuz madem dört ödül ceza verin yani. Almeda'nın çünkü akıllanacağı yok. Evet, oyunlarda gayet iyi gidiyor. Güzel. Arkadaşlarıyla iyi geçiniyor. Ben üç video önce ne dedim? Ee, bakarsınız yani e, Almeda dedim akıllanırsa hani lafımı geri alacağım dedim. Henüz akıllandığını görmedim. Ha, mavi takıma geçtiğinde iyi yaptı, sayıları aldı. İşte evet kazanıyoruz falan filan. İyi. Hatta dedim ki tamam, güzele gidiyor. Dün ve önceki gün yine aynı oldu. Ben Almeda'nın iyi yerlere gelmesini isterim. Ama oyunuyla, ağzıyla değil. O yüzden lütfen oyuna konsantre olun ve oyuna bakın. İnsanlarla cebelleşmeyin. Buradan Sevgi'ye de bir lafım var. Lütfen sus. Sus, Allah rızası için sus Sevgi, sus. Ben senin sesini duymak istemediğim için televizyonu sessize alıyorum ya. Öyle seyrediyorum oyunları. Daha e, kırmızı takımın oyuncusu su parkurundan veya ne bileyim e, Normal parkurda daha ufukta şey görünmüyor. Atış yeri görünmüyor. Atamayacak, atamıyor. Ya bir sus ya. Allah rızası için sus. Vallahi sus ya. Ya gerçekten rahatsız oluyorum ve hani benim dışında bazı insanlar da var. Instagram'daki e, e, postların altına bakın Survivor'ın. Yani gerçekten rahatsız olan insanlar var. Uf, bu kadar çok konuştum. Buraya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bu haftaki düşüncelerim bu kadardı. Yepyeni videolarla karşınızda olacağım. Şimdilik hoşça kalın.